Merhabalar. Bu dersimizde AutoCAD'de arc komutu nasıl kullanılır onun hakkında bilgi vermek istiyorum. Arc komutu yay çizmek için kullandığımız bir komut. Peki komuta nasıl gireceğiz? Komuta yukarıdaki arc'a ait sembole mouse'un sol tuşuyla tıklayarak veya komut satırından arc yazarak komutun içine girebilirim. Arc komutuna baktığımızda çemberde olduğu gibi altında aşağı doğru üçgen bir ok görmekteyim. Bu ne anlama geliyordu? Yani yay çizme işlemini farklı şekillerde yapabilirsiniz. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane farklı yöntem var. Ben üç tanesinden bahsedeyim. Siz de uygulayarak bunların nasıl kullanıldığını öğrenebilirsiniz. Şimdi birinci seçeneğimiz yay çizmek için bize sunduğu seçenek three point, yani üç nokta belirleyerek yay çizmek. Bunu seçtiğimiz zaman bizden üç tane nokta isteyecek. Biz projelerde elektrik projesi çizerken kapı yönlerinin açılmasında mesela yay kullanıyoruz. Şimdi ben three point'e üç nokta belirleme, belirleyerek e, yay çizme seçeneğine girdiğim zaman üç tane nokta belirlemem lazım. Birinci noktam burası. İkinci noktam kapının alt tarafı. Üçüncü noktam da şurası. Dikkat edersek e, dönüş yönüne göre, yani e, ne zaman bahsetmiştim bu dönüş yönünden? Eğimli line çizerken o derse bakabilirsiniz. AutoCAD'de bir dönüş yönü var. Saat ibresinin tersi yönü artı yön, saat ibresi yönü eksi yöndü. Dolayısıyla benim istediğim şekilde çizmedi. O zaman ne yapacağım? Dönüş yönümü değiştireceğim. Bakın tekrar arc'ı seçiyorum. Şuradan three point. Bu sefer yukarı kapının uç noktası, merkezi ve üçüncü noktayı da belirlediğim zaman benim istediğim şekilde bir yay çizmiş oldu. C T R L Z ile, Z ile yaptığım işlemi geri aldım. İkinci seçenek neydi? Start Center Angle. Yani yay çizmek için bana bir başlangıç noktası belirle, yayın merkezini belirle, bir de bana açı ver diyor. Tamam, bu şekilde çizelim. Evet, start noktamız şurası olsun. Center'ımız ikinci nokta burası. Ölçümüz de doksan enter olsun. Ne oldu? Açısı doksan derece olan başlangıcı ve merkezi belirtilmiş bir yay ne yaptı bize? Çizdi. C T R L Z'yi kullanarak çizimimi geri aldım. Üçüncü seçenek, birincisi şuydu. E tabii ben biraz önce üçüncü seçeneği yapmışım. Start, Center, End. Yani başlangıç, merkez ve bitiş. Bir de bunu görelim. E, nasıl çiziliyor burada arc. Seçiyorum. Start, Center, End. Başlangıcım burası. Merkezim burası. Bitiş noktası da burası. Evet, gördüğümüz gibi arc komutunu kullanarak istediğimiz özelliklerde yayları çok rahat çizebiliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.